Beko ile bir tabak lezzete hoş geldiniz. Bu etli takoyu yerken çok dikkat edin maçın yanında. Zira o kadar lezzetli ki dikkatleri dağıtabilir. Hemen başlayalım. Dolaptan çıkardığınız eti zeytinyağı, kaya tuzu ve karabiber ile hızlı bir şekilde marine ediniz. Şimdi ExpertChef Pro'da tandır programında pişecek, lime lime olacak. Ama bunun için önce nefis bir mühürleme yapacağım. Sarımsaklar, arpacık soğanları, domates salçası ve biraz da zeytinyağı ilave edeceğim. Kekik var, biberiye var. Şimdi tepeleme suyla dolduracağım burayı. Efendim kapağını kapadım. Basınçlı pişirmeyi seçiyorum. Yüksek basınçta elli dakika. Başlat tuşuna basıyorum. ExpertChef Pro'da tam on üç tane güvenlik sensörü var. Bu güvenlik sensörleri sayesinde kolay ve hızlı buhar tahliyesi yapabiliyorsunuz. Barbekü sosuyla birlikte bu eti karıştırmak suretiyle takoları neredeyse bitirmiş bulunuyoruz efendim. Buyurun efendim, işte bu kadar kolay, hafif ve lezzetli.
Oh, oh,
İyi maçlar, afiyet olsun.
Beko'yla.